Şimdi çocukların büyümesiyle birlikte evin içinde bir şeyler değişti. Ne değişti? Değişen şeyler bir taraftan sorumluluklarımız. Bir çocuk annesiydim, iki oldu, üç oldu, belki beş. Geçenlerde bir danışanımın 18 tane çocuğu vardı.
Maşallah, maşallah.
Yani çocuk sayımız artabilir.
Yani maşallah.
O zaman ne oluyor peki? Çocuk sayısı arttıkça bizim oradaki rollerimiz de değişiyor. Evin içine giren paranın yönetimi de değişiyor.
Değişiyor.
Önceliklerimiz de değişiyor. Dolayısıyla bu önceliklerin içinde baktığımızda kız çocuğu için Türk toplumunda nedir? Kız çocuğu için çeyiz hazırlama vardır, değil mi? Ya da daha öncesine bakacak olursak bir çocuğun evrelerinde ergenlik evresi vardır, sonra evliliğe hazırlık aşaması vardır. Bu süreçlerde üniversite vardır ve düğünün yapılması vardır.
Aslında şöyle bir durum da söz konusu değil mi? Mesela çocuğumuz tamam dünyaya geldi, okula başladı. Okula başladıktan sonra da çocuğumuzla olan ilişkilerimiz de değişiyor.
Evet.
Hatta çocuğumuz biraz daha bilgiçlik taslamaya başlıyor.
Hı hı.
Eğitim seviyesine göre diyelim ebeveynlerin eğitim seviyesini ne kadar sınırını görüyor. İlkokul, ortaokul derken üniversiteye gittiği zaman bu sefer anlıyor ki ya aslında annem babam ilkokul mezunu, diploması bile ilkokul veya ortaokul.
Hı hı.
Ben üniversiteye gidiyorum. Bu sefer bir kültür çatışması da yaşanıyor. Değil mi?
Kesinlikle öyle. O kültür çatışmasına daha önceden de şöyle yaşıyor. Ergen ne yapıyor? Kendini sorguluyor, kendini yeniden yapılandırıyor. Ben kimim? Nasıl birisi olmalıyım? Rol modellerine bakıyor, onu deniyor.
Rol modellerine bakıyor.
Başka birini deniyor. Acaba onun gibi mi olmalıyım, onun gibi mi olmalıyım? Sonra kendini ona uydurmaya çalışıyor. Daha sonra ne oluyor?
Bir arayış dönemi.
Aileyle çatışmalar başlıyor bu aşamada. Aileyle çatışmalarla bir
Genç kızlarda daha mı fazla belirgin görülüyor?
buradaki arayış mı?
Arayış. Sanki
Şöyle soruyu şöyle alabilirim.
biraz parazit yaptık ama.
Ergen, estağfurullah. Ergen olarak baktığımızda hangisi daha zor oluyor derseniz bence erkeklerin ergenliği daha zor geçiyor.
Ha,
Kızlar daha uyumlu. Ama erkekler
kızlar daha uyumlu, daha dönüşüme hazır.
öyle de diyebiliriz. Evet.
Dönüşüme hazır, dönüşümü kabullenen bir yapıya sahip.
Ama fıtri de olduğunu düşünüyorum ben. Yani bir erkeğin daha o keskin çıkışlarıyla birlikte aslında keskin çıkışlarında şu var çocuğun. Ben değişiyorum, her şey değişiyor. Bakın çevrede değişiyor. Anne babalara diyor ki siz de değişin.
Evet.
Bizim de aslında o evrede
Sizin yaşadığınız eski dönemde kaldı diyor mesela.
bazı şeylerimizi de değiştirmemiz gerekiyor ama genç bir taraftan haklı.
Ha, ha, aha, onu diyecektim.
Eğer burayı iyi okursak,
Okuma noktasında. Beni oku demek istiyor.
kesinlikle öyle. Yani hayatı iyi okuyacak olursak, evreleri iyi okursak bize aslında çok şey katar.
Doğru okumak lazım.
Yani biz burada savaşmaktansa evreleri iyi okuduğumuzda bunlar bize çok şey katacak.
Ha, çatışmaktansa dur bakayım oğlum, dur bakayım kızım, sen evet bir şeyler söylüyorsun.
Süreci yönetmek.
Bunun üzerine bir düşüneyim falan demek lazım belki.
Aynen öyle. Bazen belki esnemek gerekir. Bazen çocuklar şunu da yapıyorlar. Gençler çok güzel bir şey yapıyorlar. İlişkiyi orada değiştirip dönüştürüyorlar. İlişkide bir uyuşukluk varsa anne babanın ilişkisinde burayı o kadar zorluyorlar ki, o kadar kışkırtıyorlar ki anne baba kendini değiştirmek zorunda kalıyor. Değişimden kastım aslında şu hocam. Kendi değerlerimize bağlı kalarak bir değişimden bahsediyorum. Biraz esnemekten bahsediyorum.
Evet.
Esneklikten kastım kendi değerlerimizden taviz vermeden esnemekten bahsediyorum. Burada da yine çocukların bu hırçınlıkları sürecinde şu da çok önemli. İlişkilerimiz burada çocuklarımızla kopabiliyor. Bu yaşadığımız sorunlardan dolayı kopabiliyor. Kız olsun erkek olsun. Ama tam tersi bizim istediğimiz gibi olması için beklemektense çocuğumuza göre biz uyumlanmalıyız biraz. Eğer biz bu süreci kaçırırsak,
Hani eski tabirle huyuna suyuna gitmek diyoruz ya.
aynen öyle. Biz burayı kaçırırsak çocuklarımız bizden kopmaya çok uygun. Şu anda baktığımızda özellikle sosyal medya ve çevresel faktörlerle ilgili baktığımız zaman kopmaya çok müsait, yani kucak açan çok şey var.
Müsait. Zemin de müsait o noktada.
O açıdan burayı kaçırmadan çocuklarımıza şunu söylemeliyiz diye düşünüyorum. Sen her ne yaparsan yap, ben senin yanındayım.
Ha,
Her ne olursan ol. Bugün işte doğudaki annelere baktığımızda ne diye ağlıyorlardı o anneler? Gözleri yaşlı.
evet.
Ne olursan ol gel, ben seni her halinle kabul ediyorum diyordu, değil mi?
Gel.
Onun için gençlerin de anne babasının bu yanını bilmeleri çok çok kıymetli.
Evet, önemli. Şimdi tabii geldik yetişkin.